Arkadaşlar taksi bulamadık gençler. Taksi gelmedi. Çekicinin arabasının arkasına bindik. Çekicinin arabasına herkes bindi gittiler beyler. Bahçeşehir'e. Tamirhanede indik. Yaşlı dedenin arabasını tamirhaneye bıraktık. Sanayide taksi tuttuk. Direkt Aydede Elektriğe ulaşım ayrıca. Bu yüzden ulaşım sağlayabildik beyler. Arkadaşlar term otoyollarında var ya, araba alev alev yandı. Çok fazla yani var ya, çok paniğe kapındık. Araba var ya paniğe kapındı, hem de araba yanıyor beyler. Trafik tıktı beyler. Arkadaşlar çekici kaç saat getirdi biliyor musun? iki saat üç saat getirdi Bahçeşehir'le. Silivri Tem otoyolundan çıktık beyler. Çıktıktan sonra beyler üç saat getirmiş olabilir. üç saat getirdi çekicinin arkasında. Bizim yaşlı dedenin arabasında. Çekici bizi iki saat üç saat getirdi bizi beyler. Arkadaşlar bunların videolarını gelecek. Bunların videolarını yollayacağım.